Sevgili tarihçi takipçilerim merhaba. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi yedi, sekiz, dokuz Nisan'da yapmış olduğumuz <clears throat> kabuğa kalem ağaçları. Bunları şimdi fidanlarımızın kısaltmalarını, kalemlerimizin seyretlerini yapıyoruz. İnşallah sonbaharda da, yani seneye de tekrardan da ikinci budama yaparak kalemleri gereken seviyeye düşüreceğiz. Görüldüğü gibi bunlara çok kalem takmamızın nedeniydi kallusların oluşması. Buradan şimdi bu kalemi buradan alacağız örnek olarak. <coughs> Niye buradan alıyoruz? Eğer bunu alttan alırsak strese girer. Buradaki kallus çalışmayabilir. Biz bunu risk etmeden direkt bu şekilde alıyoruz. Yine aynı şekilde burada da görüldüğü gibi bu kalemimiz şekilsiz gitmiş. Bunu da yine buradan yüksekten alıyoruz. Diğerlerinde iki metre yirmi santim, iki buçuk metre üstünden alarak budamasını gerçekleştireceğiz. Burada da arkadaşlar yine içe olan dalımızı alıyoruz. Onun tepesini, diğerlerinin tepesini bulmasını yapacağız. Burada da yine kalemlerimizi dışa geleni, bu taraftakine zarar vermeyecek şekilde olan bunun tepesini alıyoruz. Evet, bu kuvvetli olabilir arkadaşlar. Görüldüğü gibi yukarı doğru bir kameramanımız çekerse hep boyunlu gözler arkadaşlar. Boyunlu gözlerden çıkan sürgünleriniz her zaman zayıf olacak. Bunu da ne yapabiliriz? Şimdi bu birbirine yaklaşmış. Bunun öbür tarafa giden gözü o tarafa gidecek. Bunu da buradan alıp tekrardan göz bu tarafa doğru gelecek. İleriki zamanlarda duruma göre teke düşürebileceğiz arkadaşlar. Yine aynı bunu da buradan alıyoruz. Bunu da buradan alacağız. Arkadaşlar bu iskele sistemi Türkiye'de tek. Size onu söyleyebilirim. <clears throat> Sağ olsun bahçe sahibi gerçekten çok güzel bir çalışma yaptı burada. Eğer bu şekilde yapmış olmasaydı arkadaşlar burada sürgünleri zapt etmek kolay değil. Çünkü dört metreye yakın sürgünler var. Yine bunları da bu şekilde alıyoruz tepelerini. İleriki zamanda ağacın durumuna göre belki, kesin demiyorum, kalemle teke düşürebiliriz. Ama şu anda teke düşürmeyeceğiz hiçbir zaman. Bunlar komple tarzında olacak. Bunu da buradan alacağız. Bunu aslında bağlarken biraz daha rahat bağlasalardı biraz daha güzel olacaktı şekli. Bu şekilde ağacımızın budamasını gerçekleştirdik. M S Tarım olarak her türlü aşı ve budama malzeme satışı yapıyoruz. Aşı ekibimizle Türkiye'nin her yerine aşıya gidiyoruz. Telefon numaram beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı <clears throat> beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı. M S Tarım YouTube kanalımı her zaman takipte kalın. Hoşça kalın.